Dünyadaki insanları sadece 4 kategoriye ayırabileceğinizi söylesem, bir yanda dünyayı yönetmek isteyenler, diğer yanda sadece eğlenmek isteyenler, her şeye tamam diyen uyumlular ve hatayı asla kabul etmeyen mükemmeliyetçiler. Kişiler arası etkileşimde sürtüşmeyi ortadan kaldırmak, neden bazı durumlarda zahmetsizken bazılarında imkansız gibi görünür? Bazı sohbetlerin neden su gibi akıp gittiğini, bazılarının ise adeta bir duvara konuşuyormuş gibi hissettirdiğini hiç düşündünüz mü? İş hayatından özel ilişkilere, aile hayatımıza kadar hepimizin yaşadığı bu durumun kökeninde basit bir gerçek yatar. Farkında olmadan hepimiz kendi varsayılan iletişim tarzımızla, yani kendi rengimizle konuşuruz. Bu yaklaşım sadece bize benzeyen insanlarla etkili olurken diğerleriyle aramızda o sihirli bağlantı bir türlü kurulamıyor. İster bir yönetim kurulu toplantısında, ister bir aile yemeğinde olun, bu iletişim engelini aşma becerisi, profesyonel etkinliğinizin ve kişisel ilişkilerinizin kalitesini belirleyen en temel yetkinliktir. Çözüm, yazar Thomas Erikson tarafından popüler hale getirilen ve psikolojideki disk modelinin sağlam temellerine dayanan 4 renkli kişilik sisteminde gizlidir. Bu sistem, insan davranışlarının karmaşık dünyasını anlamak için tasarlanmış basit ancak şaşırtıcı derecede etkili bir anahtar sunar. Bu rehber, o anahtarı nasıl kullanacağınızı öğreterek sizi daha bilinçli ve etkili bir iletişimciye dönüştürmek için tasarlandı. Her birey bu 4 renkten birine doğal olarak daha yatkın olsa da aslında hepimiz bu renklerin bir karışımını barındırırız. Ancak genellikle bir varsayılan rengimiz vardır ve iletişim kurarken bu rengin özelliklerini sergileriz. Farklı kişilik profillerini anlamak, kişiler arası dinamikleri yönetmede, çatışmaları önlemede ve işbirliğini güçlendirmede kritik bir stratejik değere sahiptir. Tablo, bu 4 ana profili ve temel özelliklerini özetlemektedir. Kırmızı rengin itici gücü güç ve sonuçtur. Cesur, kararlı, rekabetçi, sonuç odaklı, biraz sabırsızdır. Sarı rengin itici gücü eğlence ve bağlantıdır. Sosyal, hevesli, konuşkan, yaratıcı, iyimserdir. Yeşil rengin itici gücü ise huzur ve istikrardır. Sakin, destekleyici, güvenilir, ani değişiklikleri sevmeyen, son derece sabırlı yapıdadır. Ve son olarak mavi rengin itici gücü mantık ve yapıdır. Detay odaklı, temkinli, eleştirel düşünen, mükemmeliyetçidir. Bu profilleri anladıktan sonra bir sonraki adım kendi varsayılan iletişim renginizi keşfetmektir. İki adımlı öz değerlendirme.
Etkili iletişimin temeli, başkalarını anlamadan önce kendi doğal eğilimlerimizi tanımaktan geçer. Bu hızlı analiz, sizin fabrika ayarlarınızı keşfetmenizi sağlayacak bir ayna görevi görür. Hangi iletişim dilini varsayılan olarak kullandığınızı anladığınızda, diğer dilleri öğrenmek ve duruma göre adapte olmak çok daha kolaylaşacaktır. Kendi renginizi belirlemek için kendinize aşağıdaki iki temel soruyu sorabilirsiniz. Birinci soru. Daha çok içe dönük müsünüz yoksa dışa dönük mü? İçe dönük. Düşey eksenin üzerinde, aşağı kısmında herhangi bir nokta belirleyin, dışa dönük. Düşey eksenin üzerinde, yukarı kısmında herhangi bir nokta belirleyin. 2. Daha çok mantıksal mı yoksa duygusal mı hareket edersiniz? Mantıksal, yatay eksende sola bir nokta belirleyin, duygusal. Yatay eksende sağa bir nokta belirleyin. Belirlediğiniz noktalardan çıktığınız dikmeyi birleştirin. Hangi renk bölgesine geldiyse baskın gelen renginiz odur. Dışa dönüklük, öncelikle kişinin kendisi dışından tatmin elde etme durumudur. Dışa dönükler, insan etkileşimlerinden zevk alma ve coşkulu, konuşkan, iddialı ve girişken olma eğilimindedir. İçe dönüklük, kişinin öncelikle kendi zihinsel yaşamından tatmin elde etme durumudur. İçe dönükler genellikle daha çekingen veya düşünceli olarak algılanır, okuma, yazma veya meditasyon gibi yalnız aktivitelerden zevk alırlar. Etkili iletişimin temeli, başkalarını anlamadan önce kendi doğal eğilimlerimizi tanımaktan geçer. Bu hızlı analiz, sizin fabrika ayarlarınızı keşfetmenizi sağlayacak bir ayna görevi görür. Hangi iletişim dilini varsayılan olarak kullandığınızı anladığınızda, diğer dilleri öğrenmek ve duruma göre adapte olmak çok daha kolaylaşacaktır. Bu iki adımla aklınızda bir renk belirdi. Ancak burada çok önemli bir uyarıda bulunmak gerekir. Hiç kimse %100 tek bir renk değildir. Aslında insanların yaklaşık %80'i iki, hatta bazen üç rengin bir karışımından oluşur. Bu sistem bir etiket değil, kendimizi ve başkalarını daha iyi anlamak için kullanabileceğimiz bir yol haritasıdır. Artık kendi renginiz hakkında bir fikriniz olduğuna göre şimdi haritanın tamamına bakalım ve bu dört farklı kişiliği tüm güçlü ve zorlu yönleriyle daha yakından tanıyalım. Bu bölümde dört temel kişilik tipinin her birinin kendine özgü güçlü yanlarını ve potansiyel zorluklarını analiz ederek insan davranışlarının zengin çeşitliliğini daha iyi anlayacağız.
Her rengin madalyonun iki yüzü gibi hem parlak hem de gölgede kalan tarafları vardır. Kırmızı, güç ve sonuç odaklı. Güçlü yönleri. Kırmızılar doğal liderlerdir. Onlar için lafı dolandırmak zaman kaybıdır. Doğrudan hedefe odaklanırlar. Hızlı karar alırlar, rekabetten beslenirler ve bir projeyi A noktasından B noktasına en verimli şekilde taşımakta üstlerine yoktur kısacası. Onlar tam bir iş bitiricidir. Zorlu yönleri. Ancak bu güçlü itici gücün yarattığı bazı kör noktalar vardır. Kırmızılar kendi tempolarını standart kabul ettiklerinde bu hızları başkaları tarafından sabırsızlık, doğrudan olmaları kabalık ve sonuç odaklılıkları duygusuzluk olarak algılanabilir. Özellikle daha hassas olan yeşiller için kırmızıların bu temposu oldukça zorlayıcı olabilir. Sarı, eğlence ve bağlantı odaklı. Güçlü yönleri. Sarılar partinin ruhu, ortamın neşesidir. Bir odaya girdiklerinde enerji onlara döner. İyimserlik, neşe, yaratıcılık ve ilham verme yetenekleriyle tanınırlar. Bulaşıcı enerjileriyle insanları bir araya getirmeyi severler ve bir beyin fırtınası seansı için aranacak ilk kişilerdir. Zorlu yönleri. Ancak bu coşkulu enerjinin de yarattığı bazı kör noktalar vardır. Sarılar harika başlangıçlar yapmalarına rağmen işi sonuna getirmekte zorlanabilirler. Detaylara dalmak ve bir plana sadık kalmak onlara göre değildir bu durum, özellikle analitik mavilerle sık sık çatışmalarına neden olabilir. Yeşil, huzur ve istikrar odaklı. Güçlü yönleri. Yeşiller, grubun sakin gücüdür ve toplumdaki en yaygın kişilik tipidir onlar, takımları ve aileleri bir arada tutan görünmez tutkal gibidirler. Güvenilirlikleri, harika takım oyuncusu olmaları ve iyi birer dinleyici olmaları en büyük güçleridir. Huzur, uyum ve istikrar onlar için her şeyden önce gelir. Zorlu yönleri. Ancak bu uyum arayışının getirdiği bir kör nokta vardır. Değişime ve çatışmaya karşı direnç, yeşiller istikrarı koruma içgüdüsüyle hareket ettiklerinde dışarıdan kararsızlık veya pasiflik olarak görülebilirler. Değişimden ve çatışmadan kaçınmaları, hızlı karar alması gereken bir kırmızının gözünde ilerlemeyi yavaşlatan bir engel gibi algılanmalarına neden olabilir. Mavi, mantık ve yapı odaklı. Güçlü yönleri. Maviler, sistemin mükemmeliyetçi dedektifleridir. Onlar için her şey mantık, hassasiyet ve veriden ibarettir. Felsefeleri laf değil rakam konuşur şeklindedir. Titizlikleri, kaliteye olan bağlılıkları ve her şeyi birkaç kez kontrol etme eğilimleriyle öne çıkarlar. Bir işi doğru yapmak, hızlı yapmaktan her zaman daha önemlidir.
Zorlu yönleri. Ancak bu titizliğin de bir kör noktası vardır. Detaylarda kaybolma riski. Maviler, kaliteyi her şeyin önüne koyduklarında bazen analiz felci yaşayabilirler. Yani detaylara o kadar takılırlar ki karar vermeleri çok uzun sürer. Bu durum diğer insanlar tarafından soğuk, mesafeli veya aşırı eleştirel olarak algılanmalarına yol açabilir. Dört rengi de tanıdığımıza göre şimdi bu değerli bilgiyi gerçek hayattaki iletişimimize nasıl entegre edeceğimizi inceleyelim. Teorik bilgiyi pratiğe dökmek bu modelden en yüksek verimi almanın en önemli adımıdır. Farklı kişilik tipleriyle etkili iletişim kurmanız için elinize somut araçlar verecek ve her renge kendi diliyle nasıl ulaşabileceğinizi gösterecektir bir kırmızı ile konuşurken. Sonuca gidin, lafı dolandırmayın. Doğrudan ve kendinizden emin olun. Sonuca odaklanın ve zamanlarının değerli olduğunu unutmayın bir sarı ile konuşurken. Ortama enerji katın, hevesli ve pozitif olun. Fikirlerine açık olun ve sohbeti eğlenceli tutun. Detaylı raporlar yerine büyük resmi ve heyecanı paylaşın. Bir yeşil ile konuşurken sabırlı olun ve güvence verin. Ani değişikliklerden ve yüksek baskıdan kaçının. Onları gerçekten dinleyin, destekleyici olun ve güvenli bir ortam yaratın bir mavi ile konuşurken hazırlıklı olun. Verilerle ve gerçeklerle gelin. Hassas ve doğru bilgiler sunun. Analiz etmeleri için onlara zaman tanıyın ve detaylara saygı gösterin. Bu stratejilerle donanmış olarak artık tek bir dilde konuşan bir amatör değil, her duruma uyum sağlayabilen usta bir çevirmen olmaya hazırsınız. Asıl ustalık işte bu esneklikte yatar. Bu rehberin ana fikri kim olduğunuzu değiştirmek değil, daha esnek ve uyumlu bir iletişimci olmaktır asıl mesele. İletişim repertuvarınızı genişleterek her türlü insanla bağ kurabilme yeteneği kazanmaktır. Su gibi formsuz, şekilsiz ol. Suyu bir bardağa koyarsan bardak olur. Usta bir iletişimci, kırmızının karşısında net, sonuç odaklı ve kararlı. Bir yeşilin yanında ise sakin, güven veren ve sabırlı. Suyun kabın şeklini alması gibi onlar da mesajlarını dinleyicinin kabına, yani kişilik rengine göre şekillendirirler. Formda değil, akışta ustalaşırlar. Meşim sadece bir beceri değil. İlişkilerinizi, kariyerinizi ve hayatınızın tamamını dönüştürebilecek bir süper güçtür. Şimdi gidin ve bu gücü kullanın. Daha fazlasını öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve iletişim becerilerinizi bir üst seviyeye taşıyacak diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.